Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size şey yılbaşı ağacıyla e, eşyalarını falan göstereceğim. Yaptım. Şimdi size göstereyim. Evet, yılbaşı ağacımız böyle arkadaşlar biraz. Şöyle. Şu acayip iyi değil mi? <laughs> Böyle. Burada da burası işte yılbaşı köşesi. Burada böyle bir şey yirmi altılı falan yirmi yedili falan şeyimiz var, çikolatalarımız var. Burada da Alman çikolatası ikisi de arkadaşlar. Böyle bir tane çikolatamız var. Biliyorsunuzdur hepiniz. Bunu da hepiniz biliyorsunuzdur. Ondan sonra arkadaşlar böyle Milka'dan bir şey çıkarmış. Ee, böyle on beş, on altı, on yedi, on sekiz falan. Bir nerede mesela? Biri bulamıyorum. Hah, burada. Bunu açmamız gerekiyordu ama açmadık. Normalde şeyde başlamamız lazımdı. December. Ee, o yüzden şeye kadar geleceğiz ablamla. Ee, bugün ayın kaçıysa artık o zamana kadar geleceğiz. Böyle bir şeyimiz var. Biliyorsunuzdur zaten bunu. Açıyorsunuz çıkıyor yani. Bir de tombala aldık oynamak için. Tombalamız var. Bir de odama da bir şeyler yaptım arkadaşlar. Onunla göstereyim size. Bu da böyle. Çok şey oluyordu, bir dakika. Biraz göz alıyor. Arkadaşlar odam birazcık dağınık da burası çok iyi. Bak, bakın. Welcome yazıyor. Dur. <laughs> Welcome iki bin yirmi altı. Burada R harfi var. Çünkü adım Rengin. Rengin. Adım R. Burada da R harfi var. Burada böyle şey var arkadaşlar, yıldız. Bir tane daha yapacağım buraları falan. Burada da şeyi tutuyorum. Böyle. Ee, neydi? Şunu tutuyorum. Bu var ya. Kırmızı top. Onu tutuyorum. Burada bir, önceden de olan bir şeyimiz var. Ay burada çok kötü görünüyor. Bir de böyle Welcome Christmas yazıyor. Bence çok güzel. Hadi görüşürüz. Ha bir de arkadaşlar şu, şu var. Bunu herkes biliyordur. Şu. İşte size bunu gösterecektim. Böyle.